Bodrum'da elektrik hatlarını yer altına alma çalışmalarının yapıldığı bölgede trafik keşmekeşi sürerken, okulların açılmasıyla birlikte sabah trafiği daha da arttı. Bölgede bugün tekeri çukura düşen bir otomobil ise mahsur kaldı. Umurca ve Kumbahçe mahallelerinde sürdürülen altyapı çalışmalarında mağduriyetler devam ediyor. Kazı çalışmaları İçmeler bölgesine dayanırken, özellikle vatandaşların işe gidip geldiği sabah ve akşam saatlerinde yoğunluk artıyor. Bugün okulların açılmasıyla birlikte bölgedeki trafik keşmekeşi daha da arttı. Kimi velilerin trafiğe takılmamak için çocuklarını motosikletle okula götürdüğü görüldü. Trafik kaosunun dışında toz toprak da mahalle sakinleri ve bölgedeki işletmecileri mağdur ediyor. Her araç geçişinde toz içinde kalan işletmeler ve mahalle sakinleri yolu bahçe hortumlarıyla sulayarak önlem almaya çalışıyor. Yolda bazı çukurlarda trafik güvenliği açısından tehlike saçıyor. Yeterli güvenlik önlemi alınmadığı için araçların çukura düşebileceği ifade ediliyor. Bugün de bir otomobil Mümtaz Ataman Caddesi'nde ön tekerinin çukura düşmesi sonucu mahsur kaldı. Otomobil vatandaşların müdahalesi sonucu kurtarıldı.